Arkadaşlar, buraya lütfen devam etmek için doğum yılınızı girin diyor. Ben YouTube'da Shorts'ta gezerken bir tane şey gördüm, video gördüm. Buraya giriyordu, buraya 2004 yazıyordu ve buraya geliyordu. Ben de denedim ve buraya geldi. Yoksa benim doğum tarihim 2004 değil. Neyse arkadaşlar. Bu konuşmadan yaptığım ilk video olabilir. YouTube Shorts değil olmayan. Neyse, kapanışı konuşarak yapacağım. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, 100.000 abone plaketini almak istiyorum ama ben hala 22 mi 23 mi aboneyim. Abone yapın. Hangi videoları istiyorsanız yazın. Hepsini çekerim size. Ama lütfen beni 100.000 abone yapın arkadaşlar. Lütfen. 30 abone yapın. 100.000 abone yapın. 100.000 abone kutlaması yaparım kendi çapımda. Eğer arkadaşlar 100.000 abone olursam size sürpriz bir video gelecek. Hem kutlama videosu gelecek eğer 100.000 abone olursa. Hem de o kutlamadan sonra yeni bir video gelecek. Sürpriz video. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve kanalıma 100.000 abone yapın. Görüşürüz.